Halkın gündeminde yok. Onu biliyorum, konuşulmuyor, tartışılmıyor bile. Ama iktidarın halkın gündemine sokmaya çalıştığı bir mesele var. Hatta birden fazla mesele var. Birincisi HDP'nin kapatılıp kapatılmaması. İkincisi fezlekeler yoluyla dokunulmazlıkları düşünülen milletvekilleriyle onların meclisten dışarı atılması, yargılanması, milletvekillerinin düşmesiyle Türkiye ara seçime gider mi gitmez mi meselesi. Şimdi iktidar hem HDP'nin kapatılmasını hem de bu fezlekeler meselesini canlı tutmak istiyor ve Türkiye'nin başat sorunu haline getirmeye çalışıyor. Şimdi HDP'nin kapatılmasını isteyen aslında iktidar değil. İktidarın küçük ortağı MHP. Bahçeli her toplantıda bastırıyor. Kapatılsın, kapatılsın, kapatılsın diye. AK Parti yanaşmıyor. Niye yanaşmıyor? Çünkü bugüne kadar bakın 9 tane böyle bir parti kurulmuş. Yani etnik merkezli, Kürt kökenli bir parti kurulmuş. Kapatılmış 5'i, birkaçı kendini feshetmiş falan. Çözüm olmamış. Yani bir dönüp tarihe şöyle bir hatırlarsanız 1989 yılında işte CHP içindeki bazı milletvekilleri Paris'teki Kürt konferansına katıldılar. O konferansa katıldıkları için o zaman Sosyal Demokrat Halkçı Parti'ydi. Oradan ihraç edildiler. Onlar gitti ve bakın <laughs> notlarıma bakayım. HEP'i kurdular 91'de. Şimdi HEP'in barajı aşacak gücü yoktu bakın. Barajı aşacak gücü yoktu 91'de o bölgedeki politika yapanların. Erdal İnönü dedi ki bunlar dışlanmasın. Dışlanırsa bu PKK'ya yarar. Siyasetin içine almalıyız dedi. Kapılarını açtı, kontenjan verdi. Meclise girdiler. Fakat işte o meşhur yemin var ya, Kürtçe yemin meselesi. Leyla Zanınar falan. Kürtçe yemin ettiler. Kendi partilerine HEP'e döndüler. Hep 1993'te kapatıldı. Kapatılınca yerine ÖZDEP'i kurdular. Bu sefer o da aynı yıl kapatıldı. Yerini DEP aldı. DEP HADEP oldu. Çünkü DEP de kapatıldı. HADEP de kapatıldı. Sonra Demokratik Toplum Partisi'ni kurdular. O da kapatıldı. Şimdi sonuçta yani kuruyorlar gidiyor bu sen bakın 91 yılından sonra 93'ten itibaren kurdukları her parti aşağı yukarı kapatılmış. Şimdi ellerinde iki tane parti var. Bir tane HDP var. Ama onun bir de yedeği var. Demokratik Bölgeler Partisi. DBP. Şimdi <laughs> yani Kapatmak çözüm değil, o açıdan söylüyorum. Zaten AK Parti iktidarı da çözüm olmadığını söylüyor. Bahçeli bunu niye gündeme getirdi? Efendim gündemde olsun, gündemde bunu tartışalım. Her gün işte gece yarılarına kadar kapatılsın mı kapatılmasın mı diye gündem yaratmak için bunu yapıyor. Peki iktidar partisi de ya HDP kalsın ama içini boşaltalım diyor. Hem içini boşaltalım hem de Millet İttifakı'nı zorlayalım peşinde. İşte fezlekelerin toplu halde gelmesinin amacı bu. Yani ayıklayarak gelemezdi. Ne kadar varsa geldi. Meclis Başkanı hemen dedi ki önem sırasına göre bakacağız. İşlerinden bazılarını hemen komisyonlara sevk edeceğiz. İşlemlere başlayacağız. Sevk edecekleri HDP milletvekilleri. Onların da sayısı galiba şimdi iki türlü var. Bir, çözüm sürecinde hani İmralı'ya gitti, Kandil'e gitti, PKK'larla oturdu, fotoğraf çektirdi diyenler var. Şimdi onlara oraya kadar iş gider mi? Oraya kadar iş giderse iş AKP'ye kadar da gider. AKP'nin yetkililerine kadar gider. Çünkü o dönemde görevlendirilmişti bunlar. İktidar tarafından kendileri de söylüyor. İktidar bize yardımcı oldu diyor. Biz PKK ile görüşürken HDP milletvekilleri diyor. İHA'lar falan bizi koruyordu diyor. İmralı'ya kendileri yüzerek gitmedi herhalde. <laughs> Devletin feribotuyla gittiler falan. Şimdi orada bir suç olamıyor. Çünkü 2014 yılında bir yasa çıktı. O dönemdeki bu böyle görevli faaliyetler suç olmaktan çıkarıldı. Doğru bir karar çünkü yani burada bir faaliyet yapıyorsunuz, bir barış görüşmeleri, bir silahlar sussun artık bu mesele son verilsin diyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Diyelim ki başarılı olamadınız ama 5 yıl sonra, 7 yıl sonra yargılanırsanız kimse bu işe soyunmaz. O doğru bir karardı. Bir de 6-8 Ekim olayları var biliyorsunuz. Kobani meselesinde hani IŞİD Kobani'ye saldırmıştı, Kobani düştü, düşecek meseleleri vardı. Ondan sonra işte bir sokağa çıkmalar, şunlar bunlar. Burada da bazı milletvekilleri işte insanları sokağa çıkıp çağrı yapmakla suçlanıyor. Sokağa çıkın diyerek. Çünkü çok büyük gösteri oldu. 50 vatandaşımız hayatını kaybetti Güneydoğu'da. Şimdi onun dosyası var, fezlekeler var, onun davası var. Onunla yargılanacak milletvekillerinin dokunulmazlıkları kaldırılabilir. Fakat burada da çok önemli bir şey var. Önemli olan şu, bakın bu dediğim olaylar 2014 yılında oldu. 2014 yılının Ekim ayında. 2021 yılına geldik. Ya 6,5 yıl sonra bir dosya açılmaz. Yani hukuk var, kanun varsa, savcılar varsa, hakimler varsa, suç işlenmişse tabii ki yargılanır ama beklemez. Bak bekletmek kadar hukuku ayaklar altına alacak başka bir şey yoktur. 2014 yılında işlenen suçsa hemen savcılar devreye gider. Kim çağrı yaptı, ne oldu, ne bitti, dosyalar açıldı, şunlar öldü, şunun yüzünden bu falan deyip bilemediğiniz 2015 yılında hani deliller toplantı değil.
Ya aradan 6 sene sonra olur mu? Demek ki politik bir durum. Şimdi fezlekeler, bakın şöyle de bir şey var. Diyorlar ki işte bu milletvekillerinin 15'ini düşürse Türkiye ara seçime gider mi? Acaba iktidar ara seçim istiyor mu? Hayır efendim. İktidar ara seçim zor. Çünkü bakın fezlekeler kabul edildiği zaman dokunulmazlıkları kaldırılıyor. Onlara yargı yolu açılıyor. Mahkeme yargılayacak, suçlu bulacak. Oradan Yargıtay'a gidecek. Yargıtay da suçlu bulup onaylanacak. Dosyaları meclise gelecek. Mecliste okunduğu zaman, bir daha oylamaya gerek yok. Okunduğu zaman, yani meclis başkanı bunu okutursa milletvekilleri düşecek. Milletvekilleri düştükten sonra bu sayı 30'u bulursa Türkiye zorunlu olarak ara seçime gidecek. Peki ama ara seçime de şöyle bir durum var. Genel seçimden bir yıl öncesi ne kadar ara seçim olabiliyor? Yani 2022 yılının Haziran ayına kadar ara seçim oldu oldu. Olmadı. 2023'ün Haziran'ında normal seçim olduğu için ara seçim de olmuyor. Peki bu dosyalar 2022 yılına yetişir mi? Şimdi diyeceksiniz ki yetişse ne olur? Yani iktidar bir yıl önceden bu ara seçimi yapıp kendini test eder mi? Bence etmez. Peki ne yapmak istiyorlar? Yapmak istedikleri belli. Bu işi gündemde tutmak istiyorlar. Gece gündüz, televizyonlarda, her ortamda işte o fezlekeler konuşulsun, PKK böyle yapıyordu, HDP PKK'nın uzantısı, işte şudur budur, kapatılsın kapatılmasın, bak bu milletvekili şunu yapmış, şu milletvekili bunu yapmış diye bir gündem oluşturmaya çalışıyorlar. Çünkü bakın muhalefet başka yerden bastırıyor. Muhalefet ekonomiden bastırıyor. Muhalefet kaybolan 128 milyarı gündemden düşürmemeye çalışıyor. Gündemden düşürmenin yolu buldular fezlekeler. Mesele bu. Bu meseleyi de işleriz. Yani iktidar ne yapmaya çalışıyor, muhalefet ne yapmaya çalışıyor meselesi de ayrı bir başlık. Çünkü muhalefetin de burada bir gündem belirleme, gündemi oturtma ve hesap sorma gibi bir anlayışı var. O andan kaçmak için de iktidar da ortaya bu fezleke meselelerini koyuyor. Belki işlerinde CHP'lileri de tabii ki düşürtüp dokunulmazlıklarını kaldırıp yargı yoluna açılacak, sadece HDP ile sınırlı değil. İşte torbanın içine CHP'lerin de atılma ihtimali var. Yani şunu demek istiyorum, önümüzdeki günlerde bu meseleyi konuşacağız. Bir, HDP kapatılacak mı, kapatılmayacak mı? İki, milletvekillikleri düşürülerek Türkiye ara seçime gider mi, gitmez mi? Son söz net. HDP kapatılmaz. Bir. İki, fezlekelerle dokunulmazlıkları kalksa bile milletvekillikleri düşmez. Ara seçim ufukta yok. Hesabınızı, kitabınızı buna göre yapın derim.